Evet, 7. soru. Soruya baktığım zaman buna göre bu karışımda kullanılan mavi ve sarı renkli boya miktarının toplamı yeşil renk boya miktarından kaç gram fazladır demiş bize. Bir boya karışımında kullanılan renkler ve oranlar verilmiş. 5 mavi 4 yeşil ile eşit. 3 yeşil 3 7 sarı eşit. İki tarafta da ortak olan yeşiller olduğu için yeşillerin katsayıları aynı olması lazım. Bir tarafı 3 ile bir tarafı 4 ile çarpayım. 3 ile çarparsam 15 mavi eşittir 12 yeşil oldu. Aşağı tarafa 4 ile çarparsam 12 yeşil eşittir 28 sarı oldu. Oranlara bakarsam 15 mavi eşittir 12 yeşil eşittir 28 sarı oldu. Bunları 4 birimde buluşturabiliyorum. O zaman M'ye ben 28K yazdım. Y'ye 35K yazdım. S'e de 15K yazdım. O zaman 28K artı 35K artı 15K'nın toplamı 780 yapıyormuş bana. 28 artı 35 toplarsam burası 78K yapacak toplamda. 780 eşit oldu. Eğer iki tarafı da 78'e bölersem K değerim benim burada 10 çıkacak. 10 çıkarsa buradan diyorum ki M boya miktarım 280, yeşil boya miktarım 350, sarı boya miktarım da 150 oldu. Bana soruda mavi ve sarı topla demiş. Mavi 280, sarı 150 olduğu için 280 artı 150'den buradan 430 geldi. Bundan da 350 yeşil miktar çıkartırsam toplamda 80 gram fazla olduğunu bulabiliyorum.